CHP karışıyor mu? Ne oluyor? Sayın Erdal Aksünger'le konuşacağız. Genel Başkan Yardımcısı, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Referandum gecesi epeyce sizi gördük, konuştuk. Ondan sonra da takip ettik. O meselelere geleceğim ama ben şimdi kısacık bir göstereyim. Sayın Muharrem İnce'nin açıklamaları. Bugün Yurt Gazetesi'nde sizin verdiğiniz mülakat. O gitsin ben geleyim tartışmaları tehlikeli demişsiniz. Altta bazı başka şeyler de var. Yani aktif üyelik, pasif üyelik, partinin nasıl değişmesi gerektiği belli ki bir yol haritası var gibi. Şöyle tekrar bir göstereyim. Siz halen MYK'da görevdesiniz.
Evet.
Ne oluyor şimdi? Sayın Baykal'ın başlattığı bir tartışma mı var? Parti kendi içinde bunu bir fırsata mı dönüştürüyor? Ne görüyoruz?
Ya şimdi şöyle, bununla ilgili şunu söyleyeyim ben. Hani ilk geldiğim günden beri MYK'dan önce de baş danışmanlık yaptığım dönemde de partinin mutlaka liyakat düzenine örgütsel anlamda geçmesi gerektiğini aslında iddia eden ve bunun için de çalışmalar yapan bir insanım ben parti içerisinde.
Yaptınız, doğru.
Ya seçimler olur, o olur, bu olur, bunun önemi yok. Partinin liyakat düzenine geçmesi gerekiyor. Aktif pasif üyelik. Bunların da her şey hazır aslında bakarsanız. Yerel yönetimlerle ilgili de yaptığımız bir çalışma vardı. Ben bunların hepsinin bir kurumsallık içerisinde partiyi başka bir yere taşıyacağına inanıyorum zaten.
Hı hı.
Çok farklı bir tartışmaya götürecek.
Evet.
Yerel yönetimler de aslında icra olduğu için söylüyorum bunu da. Orası da performansa oturması lazım. Yani örgüt liyakatla yürümesi gerekiyor. Yerel yönetimlerde performanstan. O da nasıl olacak? Siyasal, sosyal, ekonomik olan katkılar, halka olan aslında diyaloglar ve yapılan icraatların hepsi. Çünkü icra makamı orası bir yerinden baktığınızda. Örgütte ama tamamen bir liyakat işi var. Bu bir devrim olacak aslında. Biz bunların hepsini, işte yeni üyelik dediğimiz konu refresh edilmesi, bunların hepsinin bütün yeniden aslında bir düzene sokulması. İşte iki senedir devam ediyor. Biz 5 yıllık bir öngörü koymuştuk orada. 3 senede bunun implant durumu, yani uygulamaları devam edecek. Tabii bu kadar tartışmaların içerisinde bazen dışarıdaymış gibi görünüyor. Sanki hiç önemli değilmiş gibi görünüyor. Bence en önemli konularımızdan bir tanesi bu benim gözümde. Sayın Baykal'ın tabii açıklamalarıyla ilgili de kendi görüşlerini anlattı bir vesileyle. Tabii partiyi bağlayan tarafı şu bence. Eski genel başkanlık yaptığı için de sonuçta partide bir ağırlığı var. Ne olursa olsun, kim ne derse desin. Diğer arkadaşlarımız için de geçerli. Ama daha partinin kurullarında tartışılmamış bir konuyu orada açıklamanın doğru olmadığını düşünen bir insanım ben. Bu partinin kurulları var, parti meclisi var, kurultayı var bunun. Sonuçta orada bir karar alınacak. Üstelik de bu acele niye? Daha hala bence süreç devam ediyor. Tabii. Yani ben şöyle, Cumhurbaşkanlığı seçimi denilen 2019'daki seçimin ben bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olmayacağını düşünüyorum.
Neden?
Yeni bir referandum olacağını düşünüyorum onun. Çünkü neden? Eğer bu hayır bloğunun düzgün bir şekilde gerçekten de iyi bir aslında dizaynla giderse, iyi bir ahenkle giderse, daha doğrusu çoğaltırsa, eklerse buna, orada şu olacak. Partili Cumhurbaşkanı meselesi ortadan kalkacak.
Ve daha sonra parlamento yeniden düzene farklılaşacak. Bu bir yeni bir referandum olacak. Ben öyle tabir ediyorum bununla ilgili konuyu. Çünkü biz şu anda iktidarın getirdiği ve evet dediği, kendisine göre evet dediği konudaki her şeyi tek elde toplayan işin ne kadar tehlikeli olduğunu biliyoruz. Oradaki referandumda eğer Cumhurbaşkanlığı seçimi diye adlandırdığı için söylüyorum orada. Bu seçimde 2019'da kazanan hayır cephesi olduğunda Türkiye yeniden güçlü bir parlamentoya dönecek.
O zaman Sayın İnce'nin az evvel söylediği 2020 öncesinde biz parlamentonun şeyini, gücünü geri almalıyız çıkışı aslında pek kendi ölçüsünde haklı bir çıkış.
Yok, tabii bence de orada hiçbir problem yok zaten. Hani sonuçta arkadaşımızın söylediği de bence çok doğru, orada hiçbir problem yok benim gözümde.
Tabii.
Ama bunu bir cumhurbaşkanlığına aday hazırlamaktan ziyade zemini hazırlayarak gitmek lazım bununla ilgili. Şimdi şuna da karşı bir şey söylemek isterim. Sayın Baykal'ın söylediği şu, orada çok güzel makul şeyler söyledi gerçekten de öncesinde. Bunu kabul etmek lazım. Devlet adamı sonuçta bir sürü şey söyledi ama şurada bir yanlış var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının bir dayatmayla 49'un adayı olmasına biz karşı çıkıyoruz.
Hı hı.
Bunun doğru bulmuyoruz biz bunun.
Doğru.
Bir mutabakat olması gerekir ki ondan sonra bu aday olsun. Burada şöyle bir durum var. Partinin genel başkanı ihsas rey yapmış olacak bu konuyla ilgili. Diyecek ki kim olursa olsun önemli değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı Cumhurbaşkanı adayıdır veya işte söylediğimiz bizim için referandum olan, yeni bir referandum olan yerin adayıdır. Bu doğru değil. Çünkü diğer dinamiklerle mutlaka temaslar olacak ve belki bu cephenin genişlemesi için gerekli olan bir sürü çalışmalar yapılacak. Oturulacak, bunlar makul bir çerçevede bir kazanda değerlendirilecek hepsi. Bir masa başında bazen oturmak gerekecek. Kurullardan onaylar alınması gerekecek. Bizim AKP gibi değil partimiz. Sonuçta bizim kurullarımız, üyelerimizin aslında oraya dayalı bir partiyiz biz baktığınız zaman her zaman. Biz MHP'de benzemeyiz. Öyle efendim kurultay kararı alacaklar, yaptırmayacaklar, şu olacak, öyle bir şeyler Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaşanmaz. Böyle bir şey olmaz. Herkesin öyle bir hakkı vardır demokratik olarak.
İmzayı toplarlarsa kurultay toplanabilir.
Hiç bence bu konuda zerre problem yok ama arkadaşlarımız, yani Muharrem Bey de benim çok iyi bir arkadaşım.
Doğru.
Çok da sevdiğim bir arkadaşım. Partinin birliğe, bütünlüğe ihtiyacı olduğu bir durum. Daha referandum dediğiniz işin tescili yapılmadı şu anda. Benim gözümde böyle bir şey yok. Daha bir sürü devam eden hukuki mücadelemiz var. Avrupa bacağı var diğer taraftan baktığınızda. Bu daha bitmedi. Bunu kabullenmiş durumda olmak bence yanlış bir şey zaten bir yerinden. Bunun devam ettirmesi ihtiyacı var bir yerinden. Çünkü o güne kadar da bence bu legalize olmayacak. Herkesin kafasında bir soru işareti var. Evet verende de vicdani bir sıkıntı var bence. Ben görüyorum belli kitlelerde. Konuştuğumuz zaman oluyor. Ama yani şimdi tabii ki herkesin hakkı. Yani Deniz Bey'in de söylediklerinden benim anladığım şu. Yani ben genel başkan olayım eğer aday olursam, ondan sonra da böyle devam edeyim. O da bütün bu 49 cephesinin kendine göre, ki bence öyle değil. Çünkü niye? Şöyle parantez içinde söylemek istiyorum.
Şimdi 24-25 milyon aslında barajında konuşuyoruz konuları. Geriye 35 milyonluk aslında bir seçmen kitlesi var. 35 milyon, 9 milyon insan oy kullanmadı. Yani çok ciddi konulardan bahsediyoruz burada baktığınız zaman bir sürü şey. Güneydoğu'da olanlar ve orada aslında sindirilmiş bir siyasal hareket. Yani her tarafından bütün örgütleriyle, bütün yerel yönetimle sindirilmiş vaziyette. Üstünde baskısı yoğun olan bir Kürt siyasal hareketi bir yerinden baktığınızda. Şimdi çok şeye gebe bir süreç bekliyor bizi. Deniz Bey'in söylediği partinin genel başkanı da aday olur dediğinde bir dayatma olur. Bu doğru olmaz bence. Sayın Genel Başkan diyor ki ben aday olmayacağım. Partinin genel başkanı aday olmasın. Dışarıdan mutabakatlardan birini bulalım diyor. Bunun çok makul olması gerektiğini düşünüyorum ben de zaten. Ya da olabilir de bunda da bir problem yok ama o cephe bunu isterse olabilir. Şimdi siz tek başınıza diyorsunuz ki o zaman ben Cumhuriyet Halk Partisi'yim. Benim belirlediğim aday hepimizin adayı olur. Bunu ben doğru bulmam. Bu doğru olmaz. İnsanların içine sinmeli, mutabakat sağlanmalı bununla ilgili. Hiç belki de bugün konuşulmayan insanlardan bir tanesi belki de Cumhurbaşkanı adayı olacak. Ahmet Necdet Sezer toplum tanımıyordu zaten. Yani sonuçta tanımıyordu.
O zaten partilerin konsensusuyla mecliste seçildi.
Evet öyle geldi. Milliyetçi Hareket Partisi böyle gidecek mi? Daha bir sürü konu var ortada aslında. Şimdi bakıyoruz bakanlıklarla ilgili konuşmalar var. Milliyetçi Hareket Partisi'nden bakan almak gibi. Şimdi iktidar diyordu ki evet verin koalisyonlar bitsin. Bu nedir?
Orada kendi içinde bir şey var. Sürem azalıyor. Onun için hızlıca bir şey soracağım. Sayın Fikri Sağlar'la ilgili disiplin süreci.
Evet.
Yorumunuzu alayım.
Şimdi şöyle arkadaşlarımız parti meclisinde bakın bugüne kadar çok parti meclisinde toplantı yaptık. Cumhuriyet Halk Partisi çok bir araya geliyor. Eskisi gibi değil. Her ay neredeyse bir kere bir araya geliyoruz. Milletvekilleri, il başkanları, parti meclisi. Bence arkadaşlarımız parti meclisinde istediklerini söyleyebiliyorlar. Burada hiçbir zaman Sayın Genel Başkan hiç kimsenin sözünü bile kesmedi bugüne kadar. Her şey konuşulabiliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışarıda tartışmaya kimsenin hakkı yok. Ben Fikri Bey'le de bir sorunu olan insan değil zaten. Çok da severim. Çabalarına da mutlaka değer veriyorum onlarla ilgili. Bu tartışmalar aslında çok sıkıntılı. Şimdi pazar günü parti meclisi toplanacak.
Toplanacak.
Burada bir karar verecek. Parti meclisi bizim şu andaki en üst organımız zaten. MYK bunu bir vesileyle tavsiye kararı olarak gönderir. Parti meclisi derse ki bu böyle değil böyle olsun veya böyle olsun derse o öyle olacak. Ama dışarıda bunu çok tartışmaya ihtiyaç yok. Muharrem Bey için de geçerli, onu söyleyeyim. Şimdi kendisi de biliyor bunu. Mevcut delegasyondan hani gidildiği zaman diyelim ki diyor ki genel başkan kazanır. O zaman şunu sormak lazım. Niye biz durmadan kurultayı yapalım ki? Yani önümüzde 5 ay sonra kurultayımız var zaten bir vesileyle.
Ama siz de bir kan değişimi gerekli diyorsunuz. Yani.
Ben kesinlikle bunda herhangi bir sakınca görmüyorum. Her aday olmayı da çok doğal karşılıyorum zaten.
Anladım.
MYK'da da değişebilir. Bundan daha doğal bir şey yok. Kimseye kalıcı olmaması lazım o koltukların. Başarılı olan insanları seçecek bir aslında objektif bir hikaye yaratmamız gerekiyor. Zaten aktif üyelik dediğim konu bununla alakalıydı zaten. Bütün üye ve yukarıdaki MYK'ya kadar bu geçerli.
Doğru.
Hepsi. O yüzden herkesin hakkı var. Mutlaka bir iş, ama iyi bir Cumhuriyet Halk Partisi'ne önümüzdeki süreçte çok ihtiyaç olduğu için söylüyorum. Bu tartışmalar dışarıda aslında insanların güven konusundaki problem yarattığı tartışmalar oluyor. O yüzden biz içimizde bunu halledebiliriz. Ben çok rahatlıkla bunu halledeceğimizi düşünüyorum. Parti meclisi de doğru karar vereceğine inanıyorum. Ne olursa olsun. Öyle olur veya böyle. Hepsi bizim arkadaşlarımız. Bunu kalkıp başkalarının ağzına bir sakız yapma sevdasında değiliz zaten böyle bir şeye. Tartışmayı da yanlış buluyorum bu konuyla ilgili.
Peki YSK ile geçirdiğiniz süreci hızlıca bir de onu sorayım efendim. Şimdi AHİM başvuruları vesaireler vardı ama meselenin özünde siz seçim öncesi hem de katılımı arttırmak için demiştiniz ki biz sandıklara sahibiz, kimse endişe etmesin, herkes istediğin oyunu kullansın. Geldiğimiz noktada hala sandıklara sahibiz. Bir sonraki seçim, önümüzde yerel seçim var. Sağlıklı yapılacak der misiniz?
Şimdi burada biz sandıklara sahip çıktık zaten. Konu aslında bütün dönüyor dolaşıyor Güneydoğu'ya geliyor zaten konu. Güneydoğu'da inanılmaz olaylar yaşandı. Kolluğun yaptığı, korucuların yaptığı, muhtarların yaptığı, valilerin yaptığı, kaymakamların yaptığı ve arkasından bizim aklımıza geldi aslında bu konu ama neye güveneceksiniz? YSK meselesi, mühürsüzler meselesi yani bununla ilgili. Şimdi biraz önce Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Bahçeli millet damgayı vurmuştur dedi. Onlarda damga yok, yanlış biliyor galiba. Mühürsüz onlar. <laughs> Yani şimdi biraz tabii bu espri olsun diye söyledim ama mühürsüz. Ama şöyle bir durum var ortada. Biz %97,5 itibariyle bütün sandıklara hakim olduk normalde. Ve ihlalleri belirledik. YSK'ya da bu ihlallerle ilgili başvurularımızı yaptık. Aynı gün şerhlerini koymuşuz. Yani ben nereden bileyim bu kadar yerde sorun olduğunu? Sabahın 8'inden başlayan sandık başlarındaki arkadaşlarımız, okul önündeki arkadaşlarımız bize bildirdikleri aslında verilerden ben bunları açıkladım zaten hepsini. Ve hepsi de bende sabittir. Yani hangi saat, dakika, şu, bu her şey vardır. İşte siz neye güvenmeniz lazım? Hukuka. Şimdi bundan sonra alacağımız tedbirler nedir? Belki de seçim sistemiyle ilgili bir halk oylamasına ihtiyaç var o zaman. Yeni bir öneri getireceğiz bununla ilgili. Gidelim bunu halka onaylatalım. Yani gerçekten de şöyle düzgün bir seçim yapmayla ilgili YSK'nın hani meselesi tartışmaya açılmıştır bence. O zaman bir kurul başka bir kurula ihtiyaç olduğu görünüyor burada. Yani daha objektif bir kurula. Yargı siyasallaşmış bir görüntü var ortada şu anda. Güneydoğu haricinde her yerde biz bütün sandıklardaki ıslak imzalarla ilgili konuyu birebir eşleştirebiliyoruz.
Hı hı.
Güneydoğu'da problem çıkmıştır ve savcılıklara giden konular vardır bununla ilgili, başkalarının yerine oy kullananlar meselesi ve bunlar tespitli olduğu için söylüyorum. Biz toplumun bütün hepsinin aslında hakkına, hukukuna sahip çıktık. Çıkmasak YSK ile bu atışma nereden olacak zaten o baktığınız zaman. Konuyu getirip oraya bağladıkları zaman komik geliyor bana. YSK'nın açıklamaları da komik geliyor bana.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Takip edeceğiz açıklamaları ve partideki gelişmeleri.
Rica ederim.
Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.